Çeksene kardeşim artık.
Hüsnü de mi sana vurdu?
Çeksene.
Sizle ilgili bir espri yaptı.
Tamam, bir şey yapar mısın? O onun ayıbı, boş verin.
Canın yandı mı senin?
Çeksene.
Utanma, utanma. Başını öne eğme. Eğme başını öne. Canım benim ya.
Yani espri yaptık, ne yapayım şimdi? Öleyim mi yani?
Bu ne yüzsüzlük, ne bulaşıklık bu ya.
Hüsnü Şenlendirici yasak aşkı Deniz Seki ile Amerika'ya uçarken
Usta yeter artık ya.
havalimanında kameraya saldırmıştı.
Çeksene.
Beyaz da canlı yayında
Hüsnü de mi sana vurdu?
o saldırıyla dalgasını geçmişti. Hüsnü çok agresifti,
Sinirlendirmeye mi çalışıyorsun ya?
çok ciddiydi.
Ben işimi yapıyorum.
İşini mi yapıyorsun?
Beyazsa
Canın acıdı mı senin?
fena halde kafa buluyordu.
Canın yandı mı senin?
İşte bu nedenle karşı karşıya geldiler.
Çeksene.
Beyaz'la Hüsnü Şenlendirici arasındaki sert polemiği birazdan getireceğiz ekranlarınıza.
Olmaz.
Böyle bir şey çok ayıp olur.
Önce Şenlendirici'nin garip tikinden bahsedelim biraz.
Maymun muyuz? Maymun, maymun, maymun muyuz?
Hüsnü Şenlendirici sürekli arkasına bakıyordu röportaj boyunca.
Ya ve
İki dakikada beş kez döndü arkasına. Sayalım.
maymun, maymun, maymun muyuz?
Bir, iki, üç, dört, beş.
İlk defa bir fotoğraf çekiyorlar ve çünkü bana oğlumun yanında başımıza gelen olay bir kişi yüzünden.
Evet, ya birinin gelip arkadan saldıracağını düşünüyordu ya da yeni bir huy edinmişti.
Bak şimdi. Maymun muyuz?
Komik oluyordu tabii.
Fotoğraf çekiyorlar ve bana oğlum olay.
Neyse, gelelim sadede. Havalimanında neden
Tamam yeter artık. Çektin yeter.
kameramana saldırmıştı?
Adam inatla kamerayı burnuma sokunca tahrik mi etmeye çalışıyorsun? Ben iyi bile davrandım aslında.
Biraz terbiyeli olur musunuz?
Allah'tan Teoman gibi yapmadım. Böyle bir durumda sizin beni korumanız gerekiyor. Bakın ki arkadaşınızı araştırın. Gidin onunla röportaj yapın o zaman.
Hüsnü Şenlendirici o anı anlatırken yaşıyor gibiydi.
Tahrik mi etmeye çalışıyorsun? Beni tahrik etmeye mi çalışıyorsun kardeşim? Usta yeter artık ya. Yapma artık diyorum ya. Allah Allah.
Ama en nihayetinde pişman olmuştu.
Çok pişmanım. Bu hareketi yaptığıma kendi adıma pişman oldum. Yoksa e, az önce neyse.
Ve Beyaz'ın protestosu.
Allah en son en son Hüsnü Şenlendirici böyle kameraya vurmuştu.
Evet, Beyaz Hüsnü Şenlendirici'yi kendi programında
Hüsnü de mi sana vurdu?
canlı yayında
Canın acıdı mı senin?
mizahi bir dille kınamıştı.
Nerene vurdu? Ah canım benim, canım benim.
Çeksene.
Beyaz kamerasını eliyle itiyor. Kamerası da işte böyle darılıyordu ona.
Utanma, utanma. Başını öne eğme, eğme başını öne. Canım benim ya.
Beyaz'ın bu esprili kınaması
Bayağı üzüldüm yani bu kadar şeye.
Hüsnü'yü kızdırmıştı.
E yeter artık.
Canın yandı mı senin?
Beyaz onu espri olarak yapmış ama siz daha farklı anladınız herhalde.
Yok, farklı anlamadım.
Hüsnü Şenlendirici aslında Beyaz'ın şovunu izlememişti. Arkadaşlarından duyduklarından etkilenmişti.
Ben izlemedim. Arkadaşlarım söyledi bana. Arkadaşlarım uyuz olmuşlar. Ben izlemediğim için olamadım.
En son Hüsnü Şenlendirici böyle kameraya vurmuştu.
Kimseye eyvallah etmediğim için biraz e, sert davranıyorlar bana galiba.
Peki Hüsnü Şenlendirici'nin bu sert tepkisine Beyaz ne diyecekti?
Ne tuhaf şeyler bunlar.
Yarınki programda e, çok özür dilerim kendisinden.
Beni gerçekten çok sinirlendirdi.
Olsun, ben yine özür dilerim, fark etmez. Yeter ki herkes sevsin beni.
Değdi mi yani? Oldu mu?
Yani espri yaptık, ne yapayım şimdi? Öleyim mi yani?
Beyaz Hüsnü Şenlendirici'ye yine esprili bir dille karşılık vermeyi tercih etti.
E ne diyeyim şimdi abi? Ben özür mü dilememi istiyor? Herkesten çok özür diliyorum. Geçmişimde de kırdığım, incittiğim birileri varsa özür dilerim. Herkesten.
Bir tane adam yüzünden kalkıp da e, Hüsnü Şenlendirici medyaya karşı böyle yaptı, şöyle yaptı derseniz ya da derlerse çok ayıp etmiş olurlar.
Haftaya da gelin bir özür dileme durumu daha yaparız. Ara sıra gelin ben özür dileyim herkesten. Hüsnü'den de, arkadaşlarından da herkesten özür dilerim.
Bir başka mevzu.
Sen kim oluyorsun bana bunu soruyorsun?
Ha şimdi sen saldırmaya kalkma, burada prim yapamazsın bile.
Şenlendirici'nin sevgilisi olduğunu iddia eden
Deniz Seki'nin de düşünceleri, duyguları beni enteresan etmiyor.
ve Hüsnü Deniz Seki'yi benle aldattı deyip
Döndüklerinde bomba olacak, ne olacak?
canlı yayında ortalığı karıştıran kadını da sordu gazeteciler.
Oturun, oturun.
Namussuz! Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Hüsnü Şenlendirici Şahmaral adlı kadının iddiasını yalanlarken enteresan bir açıklama yaptı.
Ne tuhaf şeyler bunlar. Ben korkuyorum, yakında bir erkek çıkacak ortaya. Yani o da olabilir. Çünkü be, yani benden insanlar her şeyi beklemeye başladılar artık.
Ay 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 ay.